Tuzlayalım da. Al anneciğim.
Nilüfer abla, Doğan yok mu? Bir şey danışacaktım.
O düğünden hemen sonra gitti. Gelsene mısır yiyelim.
İyi geleyim. Güzel ortam kurmuşsun.
Çıpırdak yiyecek mi?
Efe, ne haber?
Ya Allah.
Ay.
Yalnız balayına gitmemeleri çok ilginç. Üstüne üstlük çok da varlıklı insanlar.
Ben de yadırgadım şahsen, yarın soracağım. İnşallah tatmin edici bir cevap verirler.
Nilüfer niye dalga geçiyorsun ya? Dolarlar havalarda uçuşuyordu düğünde. Cimrilik hiç iyi bir şey değil. İnsan karısını alır Çeşme'ye götürür ya.
Vallahi biz balayına Maldivlere gitmiştik ama orada da alkol komasına girip 3 gün kendine gelememişti. Ha sorsam Maldivlere mi gittik? Maldivlere gittik.
Kaç gün gittiniz Maldivlere? Ha Doğan.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne haber?
İyi sen?
İyi. Beni mi bekliyordun?
Hı, seni bekliyordum.
Önemli mi? Acil mi? Sonra konuşsak olmuyor mu?
Ay önemli de sakin mi olsan Doğancığım? Cesetleri nereye sakladın diye sormayacağım sana.
Hiç yersiz şaka çekemem şu anda Melik.
Ay aman tamam ya. Sormuyorum, danışmıyorum sana bir şey. Nilüfer abla gel otur beraber muhabbet edelim azıcık dedi. Nikahtan sonra ben de geldim oturdum.
İyi.
Sen nereden Doğan?
Parkta babamla oturuyorduk ya biraz.
Ha?
Doğan sen gidip yatsan mı abicim ya? Ya senin biraz devreleri yandı. Uyu uyan bir sıfırlansın bünye ya.
Ya lafın gelişi ya. Oturmadık tabii ki. Ben babamı andım yani parkta biraz. Onu söylemeye çalıştım.
Dayıma bak ya. Ölü babasını görüyor. Ben diri babamı bile aylardır göremiyorum.
Sen bizim bir tanemizsin.
Melike, Doğan'a bir şey danışacaktın sen.
Ona hiçbir şey danışmayacağım ben. Ona danışan onun gibi olsun. Hadi afiyet olsun.
Resmen kızı görünce kaçacak delik aradı. Ya ne oluyor bunlara ben anlamıyorum ya.
Var aralarında bir sıkıntı bunların. Bu buzdağının görünen üst kısmı. Alttan iklim krizi bunları kemiriyor.
Bir şey kemiriyor da ne acaba?
Ben demiştim aralarında dev bir şey var diye.
Hı hı. İşte bu. Bu muhteşem pazar gününde harika bir huzurlu kahvaltı hazırladım kendime. Şimdi ben bu kahvaltıyla düğüm olmuş bütün hayatımı itinayla çözeceğim. Yapabilirsin oğlum Doğan. Yaparsın sen bu işin içinden çıkarsın. Oh, neyle başlayayım? Peynir harika. Gel bakalım peynirciğim. Ne tatlısın sen öyle. Hmm.
Dayı ya. Dayı. Dayı biraz sessiz ya, saat daha erken.
Oğlum sen ekmek ısırılmasına nasıl uyandın ta arka taraftan?
Ne oluyor ya pazar sabahı? Bu ne gürültü?
Ekmek ısırdım, bir şey yapmadım ya.
Ay yuh!
Ay günaydın Sema, Doğan nerede? Doğan! Doğan benim dükkandaki kiracı var ya, işi tüpçüye çevirmiş. Bütün komşular tepemde, çok tehlikeli, patlayacağız diyorlar, ne yapacağım?
Şöyle tut sen bunu Melda.
Tutayım ablam. Aa, kahvaltısını yapmamış mıydı bu ya?
Prenses, sen yatmadın mı kızım?
Hı. Babacığım belki uyudum, erkenden uyandım. Nasıl bilebiliyor bu ebeveynler çocuklarının yaptığı her şeyi ben o kadar anlamıyorum ki.
Kızım, sen dün gece de aynı kılıktaydın. Sen en son ne zaman bir giydiğin kıyafeti bir daha giydin? Fizik sorusu değil sonuçta, değil mi?
Ha. Doğru ya.
Ha, bana bak. Sen dün geceden beri o bilgisayarın başındasın. Kartı patlattın mı? Eğer patlattıysan haber ver, satayım bir dükkan filan ha?
Babacığım, sen çok iyi bir babasın.
Niye? Sana sürekli para verdiğim için.
Bana hep güler yüzle baktığın için.
Ağlatacaksın beni.
Günaydın. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.